Dünyanın en ünlü yapılarından biri Eyfel Kulesi. Peki bu demir dev nasıl inşa edildi? Hangi zorluklar aşıldı? Bugün Eyfel Kulesi'nin inanılmaz yapım hikayesini keşfedeceğiz. Fransa, 1889 Dünya Fuarı'na ev sahipliği yapacaktı ve unutulmaz bir yapı inşa etmek istiyordu. Bu görevi Gustave Eiffel ve ekibi üstlendi. Ancak bu çelik kule başta birçok kişi tarafından beğenilmedi ve çirkin bir yığın olarak eleştirildi. Mühendis Maurice Koechlin ve ekibi kulenin aerodinamik yapısını hesapladı. Eyfel Kulesi 18.038 demir parça ve 2,5 milyon perçin kullanılarak tasarlandı. 1887'de inşaat başladı. Çelik parçalar fabrikada üretildi ve şantiyede birleştirildi. Ancak o dönemde vinç gibi gelişmiş makineler olmadığı için işçiler büyük riskler altında çalıştı. Üstelik kuleyi sabitlemek için Seine Nehri'nin yanındaki yumuşak zemine devasa beton temeller atılması gerekiyordu. 2 yıl süren çalışmaların ardından Eyfel Kulesi 1889'da tamamlandı. Açılışta kuleye çıkan ilk kişi Gustave Eiffel'di ve Fransa'nın onuru haline geldi. Ama başta sadece 20 yıl kalması planlanmıştı. Eyfel Kulesi 20 yıl sonra yıkılmaktan radyo antenleri sayesinde kurtuldu. Bugünse her yıl milyonlarca turistin ziyaret ettiği dünyanın en önemli simgelerinden biri. Bir zamanlar istenmeyen bir kuleydi, şimdi ise Paris'in kalbi oldu. Peki sizce Eyfel Kulesi olmasaydı Paris nasıl olurdu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.